Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Canlarım, bu sohbetimizde çok önemli bir konuyu temas etmek istiyorum ve bunu dikkatle dinlemenizi isterim. Ve bu videoyu ne kadar kimseyle paylaşırsanız o kadar iyi olur. Çünkü artık yani ahirete bir şeyi bırakmak, daha sonra ertelemek ve diğerleri ve diğerleri kalmıyor. Bu seneden sonrasında artık her kim ne yapar ise onun karşılığını, yani 5 gün öncesinde bu açıldı, karşılığını görüyor. Yani bu olaydan kimsenin kaçabilme şansı yok. Her kim ne yapıyorsa özgür irade yasası gereğiyle özgür iradesini kullanıp kötülük yapanlar kötülüklerin karşılığını misliyle görecekler. İyilik yapanlar da iyiliklerin karşılığını misliyle görecekler. Yani artık eskiden işte yaptığım yanıma kalırdı, yaptığım yanıma kaldı, işte bak şunu yaptım da kim ne sordu diyerekten bir olay söz konusu dahi değil. Yani şimdi bu olayın ben batın alemindeki tezahür sahasına gelişini anlatayım. Daha iyi anlaşılacağı kanaatindeyim. Şimdi dünyanın etrafında biriken, böyle batın aleminin 5. alemde biriken ne kadar kem nazar var ise etrafına serilmiş kara delikler ile onlar emildi. Ve sürekli olarak dünya döndükçe bu emilim devam etti. Çünkü dedik yani artık dünya bir nur çağına, ışık çağına dönmesi gereken bir sürecin içerisindeyiz. Çünkü artık yani devre sonu dediğimiz, ahir zaman dediğimiz, kıyamet öncesi dediğimiz bir zamandayız. Ve bunları da artık yani peyderpey anlatıyoruz. Yani bu olay artık saklanması, gizlenmesi gereken bir şey değil. Artık uyanışın, hakikate uyanmanın zamanının geldiği bir zamandır.
Ve kara deliğe biriken bu kem nazar tekrardan çıkana, çıkartana geri dönüyor. Ne kadar kalbinde fesatlık, şeytaniyet var olan iftirayı, yalanı, dedikoduyu, dolandırmayı, bir başka cana kötülük yapmayı kendine marifet bilen her kim var ise ona geri dönüyor. Ve bunu biz artık hesabımızı ahirette görelim. Mahşer günü hesapta, mizanda terazimiz tartılsın diyerekten hesap ahirete kalmadan dünya sahnesi içerisinde görülecek. Ve görülmeye de başlandı. Peki bu nasıl oldu, nasıl tecelli etti derseniz canlarım, bu bedeli ödeyen ilk önce bendim. Bakın, şeytani varlıklar, yani insan kılığına girmiş şeytaniler, yani il teftiş başkanı olur, öğrenci kılığındaki şeytan denen mahluk olur. Olmadık iftiraları üzerine hepsini koyup daha sonrasında bir kişiyi mağdur etme gayretine girmeyi amaç ve gaye edindiği zaman artık bir yerde dur demek lazımdır. Bir yerde dur demek gerekir ki dedi artık burada biter. Ve bu evvela Türkiye safhasında olacak. Ve olmak zorundadır. Çünkü orada şunu söyledim ben. Yani yerde ne varsa gökte o vardır. Bunu hep artık herkes biliyor. Yerde ne varsa gökte o vardır. Dünyadaki bir hiyerarşi var ise, yani insan hiyerarşisi ve düzeni, alemler arasında da böyle bir hiyerarşi vardır. Yani ruhani alem içerisinde bir hiyerarşi varlığını gösterir. Yani sebep sonuç yasası icabı gereğince o bedeli ödedikten sonrasında bunun karşılığını beklemek ve karşılığını almak ve karşılığı olan bir şeyin de tezahürü kendiliğinden meydana gelir. Bu bütün tarih içerisinde böyle olmuştur. Yani tarihe bakarsak biz yani peygamberler tarihinde, sadıklar tarihinde, destanlarda, efsanelerde hepsinde bunu görürüz. Bundan kaçınan kimse yoktur. Ne kadar güçlü olursa olsunlar, ne kadar böyle bütün kötülükleri bir araya bir bütün haline getiren olursa olsunlar, hepsini görmüşsünüzdür, anlatılmıştır, biliyorsunuzdur.
Şimdi bu Türkiye'nin üzerinde bir fanus vardı canlarım. Yani şu görmüş olduğunuz haritayı kaplayan bir fanus vardı ve bu fanus 2 yıl önce Türkiye'nin üzerine konulmuştu. Yani Türkiye birçok şeyden muhafaza edilsin, müdafaa edilsin, korunsun. Yani hocam şunlar, şunlar, şunlar da oldu. Evet oldu, olmaz değil. Yanlış yok bunlarda. Ama bu fanus kalkmak zorundaydı. O fanus kalktı ve yani zorla kaldırıldı. Çünkü üst plandaki, üst mertebedeki yüksek vazife planın en üst safhalarındakiler buna razılık göstermiyordu. O zaman dedim, şunu dedim, ya beni kanser yapacaksınız ya da bu şeytaniliği yapıp da bin bir iftirayı doldurup bin bir yalanı, hileyi, hurdayı yapan her kim varsa onlar. Üçüncü bir şık yoktur dedim. Net bir şekilde ayan beyan bu, yani geceleyin vecd halinde bu hakikati söyledim. Ve onu kaldırdık. Ve dedik artık bu ne kadar birikmiş, dünyanın etrafındaki o kara deliklerde biriken, tabi bunlar üst alemlerde olan şeydir. Kem nazar varsa olduğu gibi yalanla, hileyle, hurdayla, şeytaniyetle insanlara kötülük yapan kim varsa onların üzerine tecelli edecek ve onlar kanser olacaklar. Ve kanserin onların tekamülü için çok büyük bir fayda vereceğini ve bu faydayla beraber artık kötülükten uzak duracaklarını ve ibreti alem olacaklarını da çok iyi biliyorum. Ve canlarım, sizler de iyilikten geri durmayın. Her zaman iyilikle beraber bir bütün haline gelin. İyilikle bir bütün haline geldiğiniz esnada iyilik de size karşılığını misliyle verecek. Bakın canlarım, bu iyilik yapmak hiç zor değil. Yani illa şöyle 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 işte maddi yardım edin, şunun işte çözümsüz dertlerine çözüm olun demiyorum. Makul vicdan içerisinde zaten size kaldıramayacağınız hiçbir yük karşınıza çıkartılmaz. Kaldıramayacağınız, yani bir parça güvercin yemi alıp onu bir camide atın. Yoldan geçemeyen bir ihtiyarın elinden tutun, yardımcı olun.
Bir komşunuza selam verin. O çöpünü götüremiyorsa kapısına alın götürüyorum deyin. Bir hastayı ziyarete gidin. Bir yakınınızla hasbihal edin. Yani kendi yediğiniz bir şey varsa bir tabak bir başkasına bırakın. Bunların size geri dönüşü muhakkak olacak. Yani misliyle, her şeyinde, hayatınızın her şeyinde, yani bunların sevabını ahirette karşılığını göreceğiz değil, dünya hayatı içerisinde karşılığını göreceksiniz. Buna emin olun. Yani bütün yüreğinizle bunu anlayın ve bilin. Bütün yüreğinizle. Çünkü bu konuda gerçekten üst alemdeki, yani arş-ı ala dediğimiz yerdeki üst alemdeki bizim üstümüzde olan yüksek vazife planının üstündeki idareci planlara bunu çok net bir şekilde anlattık. Ve çok net bir şekilde bu isteğimizi ayan beyan söyledik. Artık dedik bir yerde biz bir hak edişi elde ettik. O hak edişin de biz karşılığını dünya tezahür sahnesinde görmeyi murad ediyoruz. Yani tedric safhası öncesinde 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl ya da ahiret safhasında görülüyordu ama artık bu böyle olmasın. Bu tecelligah ayan beyan ortaya çıksın. Çünkü dünyanın dönüş hızı artık eskisi gibi değil. 1650 kilometre hızla dönen dünya 2,5 yıldır çok daha hızlı bir şekilde dönüyor. O yüzden 24 saat diye bildiğimiz saat dilimi 24 saat değil. Gerçekten araştırmalar da bunu zaten göstermeye başladı. 24 saat diye bildiğimiz sürede en az bir 15 dakika daha gerileme vardır. Ve dünyanın da artık etrafında yani büyük bir enerji akışı var. Bakın bu etrafına olan bir dönerge tarafından olan bir şeydir. Ve bunlar süreci de çok fazla bir şekilde hızlandıran bir sürece girdi. Ve o kötülerin nasıl kanser olduğunu, nasıl her birinin helak olmaya gittiğini göreceksiniz ve görmeye de başlayacaksınız. Ve bunlar oluyor zaten. Tezahür safhasında da zamanını bekliyor. Ve canlarım, iyilik her zaman ışık, aydınlık her zaman kazanır. Her zaman bu hak ediş vardır. Şimdi alemlerin sırrında bu ilk videodur ama alemlerin sırrında var olan süreci şöyle anlatayım. Artık devre sonu dediğimiz, ahir zaman dediğimiz, yani nur çağı dediğimiz, Mehdi'mizin çağı dediğimiz bir zamana doğru gidiyoruz. Ve ona göre de dünya, yeryüzü hazırlanıyor.
Ve dünyanın yani üst alemlerinde olan temizlik ruhani alemde, onu ben ayrıyeten anlatacağım. Bunun işte 5. alem dediğimiz, yani üst alemindeki kem nazarlar hepsi birikti. Dedi artık her taraf ışıkla, nurla, aydınlıkla, sevgiyle, ışıltıyla beraber olsun. Artık fesatlık, kötülük, karanlık, karanlık düşünce, karanlık kem nazar bir arada olmasın. Işık her tarafı kaplasın, kaplayabildiği kadar nur her yana yayılsın. Diyerekten bir çalışma başladı, büyük bir gayretle. Yani öncesi batın aleminde başlıyor ve tezahür sahasına da yavaş yavaş iniyor. Yani elif, lam, mim harflerinde olduğu gibi. Ve bu ışığın olması için her tarafın da aydınlanması gerekir. Karanlık bir nokta kadar dahi kalsa yine kalacaktır. Bu yani ilahi yasa gereği olan bir unsurdur ama yıllarca çok fazla kaldığı için artık ışığın hakimiyeti, ışığın parlaması, nurun aydınlığına hepimizin hep her zamankinden çok daha fazla ihtiyacı vardır. Yani Anadolu hakkında birçok söylenti, söz vardır ama onların söyledikleri 100 sayfalık bir kitabın sadece dış kapağını görmelerine benzeyen bir şeydir. Öyle sırlar taşır ki içinde bu coğrafya, bu bulunduğumuz coğrafya öyle sırlar taşır ki onları anlatmaya kalkar isem eğer, yani bunlar da ayrıyeten bir konudur ama unutmayın, ışık buradan doğacaktır. Ve ilk temizlik de, ilk aydınlık hareket de buradan doğmak zorundadır. Artık nura karşı uyanış da burada tecelli edecektir. Bu yani kaçınılmaz bir gerçektir. Artık dünyanın ışıması da buradan olacaktır. O yüzden kalkıp da burada böyle kalbinde fesatlık taşıyan, yani iftirayla, yalanla, dolanla iş yapan, bir dünya etrafındaki cana kötülük yapmaya çalışanların artık devri kapanmak ve tamamen aydınlığın tezahür sahasında da ışıl ışıl parlaması gerekiyor. O yüzden siz yüreğinizi ne kadar ışıltıyla parlatır iseniz, o ışıltı sizin yansımanızdan, aynadan tecelli edecek ve bu tecelliyi göreceksiniz. Canlarım, ışık bir kaynaktan çıktığı zaman tekrar o kaynağa geri döner ayna vasıtasıyla ve o şekilde çoğalır. Siz yüreğinizde her zaman için ışıltınızı parlatın. Bakın, karanlığa karşı savaşmak beddua ile olmaz.
İlenmeyle olmaz. Veya ona taş atarak olmaz. Nasıl olur? Işığı parlatarak olur. Aydınlığı parlatarak olur. Nur olaraktan olur. Ve o nur aynasını ne kadar parlatırsanız bir başka cana da bunun yansımasını yaparsınız. Ve burada parlayan ışık, bakın bunu siz şuur sahalarında dinlediniz, bir başka ülkeye, bir başka yere, bir başka yere sirayet edecek. Sizde kalmayacak. Ve ışıltınız ne kadar yücelir ise, siz sadece kendiniz değil, sizin gibi olan başka canlarımıza da yardımcı olacaksınız. Onlara da uyanış olacaksınız. Onlara nur ala nur haline geleceksiniz. Ve ışığınız katmerlene katmerlene büyüyecek. Her zaman için bunu hiçbir zaman için aklınızdan demiyorum. Yüreğinizden çıkarmayın. Ve bu ışıkla parlayın. Ve bunu yaptıkça sizler her zaman için iyilikle beraber olacaksınız. Aydınlık size daim olacak. Ve her zaman için ışığı yücelttikçe yüceltin. Allah'a emanet olun canlarım. Işık içinde nurla nurlanın.
Gafil gezme şaşkın, bir gün ölürsün, bir gün ölürsün. Dünya kadar malın leyli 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 Olsa ne fayda, söyleyen dillerin söylemez olur, söylemez olur. Bülbül gibi olsa ne fayda, olsa ne fayda. Söyleyen dillerin söylemez olur, söylemez olur. Bülbül gibi olsa ne fayda, olsa ne fayda. Kul himmet üstadım gelse otursa, gelse otursa, Hakk'ın kelamını dile getirse, dünya benim değil, zapta geçirse, zapta geçirse, Karun kadar olsa ne fayda, olsa ne fayda. Dünya benim değil, zapta geçirse, zapta geçirse, Karun kadar olsa ne fayda, olsa ne fayda.